Ağza, oruçken ağza ve buruna su almanın hükmü nedir? Oruca zarar vermeyecek şekilde nasıl? Oruçluyken mazmaza yapılmaz. Gargara yapılmaz. Yani burna böyle istinşak yapılmaz. Genze kaçar orucu bu. Eğer kaçarsa aldığın abdest suyu mesela istinşak yapsa bir insan fazla çekti, genzinden kaçtı, orucu bozulur ama kefaret tutmaz, kaza tutar. Ama yemek yemeyecek, orucunu tamamlayacak ha. Orucunu tamamlayacak. Mesela istemeden ağzına burnuna kar suyu kaçtı, yağmur suyu kaçtı veya denize girdi veya banyoda istemeden ağzına burnuna su kaçtı. O orucunu ne yapar? Kaza eder ama orucunu bozmaz. Yani yemek yiyip su içse vesaire bozuldu deyip o zaman kefaret tutması gerekir. Evet. Onun için ağzımızı burun mümkünse, yani kitaplarda da yazıyor, sünnettir ağza buruna su vermek. Lakin mesela öğleden sonra için diyor, mesela sabahleyin ağzınızın içini yıkayabilirsiniz. Ağzınızın yıkay, yıkayabilirsiniz. Ama öğleden sonra insan susar ya, ondan bir soğukluk, ferahlık vesaire almamak şey için öğleden sonra ağzını yıkamaması daha iyidir diyor. Ama ben ben kendim şey yapacak olursanız e, yani ağzımı ben yıkamıyorum abdest esnasında. Burnuma sadece hafiften su veriyorum. Çekmiyorum. Elimden su veriyorum yani. Çünkü çeksem ne yapabilir? Genze kaçabilir. Onun için e, o tehlikeli şeylere girmeyelim. Şey yapıyorsak da hafiften böyle böyle yani mazmaza dediğimiz ağzımızı şey veya istinşak böyle iyice buruna çekmek yok. Evet. Bunlar evet. Ee, ağza girmişken başka ileride geliyor soru da ağızla alakalı. Diş fırçalamak orucu bozar mı diyor. Orucu bozmaz ama macunsuz şekilde olması lazım. Macun oruca zarar verir. Çünkü raihalıdır vesaire. Ama kokmayan yani temiz temiz bir fırçayla şeyinizi ne yapabilirsiniz? Ağzınızı temizleyebilirsiniz. Bunda herhangi bir sakınca yok.